SLM CNM'ler. Okey. Bugün sizlerle birlikte Londra'dan aldığım 12.000 dolara makyajlarımı sizlere göstereceğim. Yani mükemmel bir makyaj. Ben bayıldım abi. Tamam. Şimdi ilk önce bundan başlıyoruz. Böyle. Bu da rujum. Bunu da İngiltere'den aldım. Yani o da Londra oluyor. <laughs> Şimdi aşkı kuşkolarım. Yani benim en sevdiğim makyajım bu. Yani böyle sürülüyor. OMG yani. Bu da böyle bir şey yani. Böyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Şimdi bunu deniyoruz. CNM'ler. Şöyle. Gerçekten çilek kokuyor. Çünkü Londra'dan getirdim. CNM'ler çok güzel olmadı mı? OMG yani. Geçen gün yanlış hatırlamıyorsam hani Hindistan'dan kundura almıştım. Yani kunduraya bayıldım yani abi. Yani böyle bir şey olamaz abi gerçekten. Yani OMG yani. OMG. Ama tabii ki de kunduram mı bu mu? Kesinlikle kunduramı tercih ederim. Şaka yaptım bunu. Evet aşkı kuşkolarım. Videoyu çok beğendiniz biliyorum. O yüzden videoyu beğenin. Beni aşağıdan da takip ediyorsunuz. Sizi çok seviyorum CNM'ler.